Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir günün sorusunda daha beraberiz. Orijinal yayınlarından çok iyi bir integralde alan sorusu. Gerçekten hani sınavda sorulsa yeridir diyebilirim. Paylaşmak istedim sizlerle. Soruya iki farklı çözüm yapacağım. Sizden ricam iki çözümü de ayrı ayrı izlemeniz ve incelemeniz arkadaşlar. Çünkü iki çözüm de güzel kazanımlar barındırıyor. Şimdi bakalım, önce sorumuzu bir inceleyelim. Bakın ne diyor? Bir D doğrusuyla bir fx fonksiyonu verilmiş. Eksenleri silinmiş. Dik koordinat düzleminde 3. dereceden baş katsayısı eksi 1 olan f polinom fonksiyonunun grafiği ile grafiği A noktasında teğet olan D doğrusunun denklemi verilmiştir diyor. Grafiği verilmiştir diyor. Bu eksen silme hadisesi son yıllarda ÖSYM'nin tercih ettiği bir soru stiline de dönüştü bu arada. Buna göre diyor mavi renk ile taranmış kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir diye soru bize soruyor arkadaşlar. Şöyle yapacağız şimdi, bakınız şuradan öncelikle şunu bir ele alalım. Şimdi bakın burada fx eşittir d eşitliğini nerede sağlandığına bir bakalım. Hangi x'ler için bu eşitlik sağlanıyor? Bakın bir kere zaten şurada kesişiyorlar değil mi? Bu eşitlik x eşittir eksi 3 için sağlanıyor. Bir de ne yapılıyor? Bakın x eşittir 0'da sağlanıyor. Fakat burada bir teğet olma durumu olduğu için bunu çift kat kök gibi yorumlayacağız. Ben şimdi buradan fx eksi d fonksiyonunu, polinom fonksiyonunu ifade edecek olursam fx'in baş katsayısı eksi 1 olduğu için nasıl bir şey yazacağım? Bakın şöyle bir şey yazacağım. X artı 3 çarpı x eksi 0'ın karesi. Peki. Yani buradan fx eksi d'yi günün sonunda ne bulduk bakın? Eksi x kare çarpı x artı 3. Şimdi benden istediği alan şu bölge olduğu için ben burada şöyle bir integral çalıştırabilir miyim arkadaşlar? Eksi 3'ten 0'a bakınız, eksi 3'ten 0'a. Kim üstte? D üstte. Kim altta? Fx altta. Dolayısıyla ben burada d eksi fx'in belirli integralini alacak olursam soruyu çözerim. Buradan hareketle eksi 3'ten 0'a bakın d eksi fx ne yapıyor artık? Şu eksi ortadan kalktığı için x kare çarpı x artı 3 dx. Artık soruyu bitirdik. Bu noktadan sonra <clears throat> yapacağımız şeyler çok belli. Ne yapacağız? İntegral alacağız. Şimdi şöyle şurayı dağıtalım. X kareyi şunun ve şunun üstüne dağıtacak olursak ne elde ediyorum? Eksi 3'ten 0'a x küp artı 3x kare dx. Bu integrali alacak olursak ne olacak bu? X üzeri 4 bölü 4 artı 3 tane x küp bölü 3'e şöyle şunlar gidecek. Bir 0 koyacağız. Bir de eksi 3 koyacağız.
Sıfırı koyduğumuzda zaten sonuç 0 olacak. Şimdi şurada eksi 3'ü koydum. Buradan 1 81 bölü 4'üm var. Şuradan da ne oluşuyor? Eksi 27 oluşuyor. İlgili işlemler yapıldığında eksi eksi 27 bölü 4'ten cevabım 27 bölü 4 olarak ne yapıldı? Bulunmuş oldu. Buna birinci yol diyelim. Tamam mı? Bu birinci yoldu. Şimdi hemen daha uzun fakat daha detaylı ikinci yolun çözümüne de başlayacağız. Lütfen bu noktada videodan ayrılmayın. İkinci çözümü de mutlaka izleyin. Evet arkadaşlar, ikinci yolu da bakın şöyle yapalım. Burada fx fonksiyonunu gelin beraberce bir oluşturalım. Baş katsayısı eksi 1 olan 3. dereceden eksi x küp artı ax kare artı bx artı c şeklinde bir fx seçmek istiyorum kendime. Tamam. Türevine ihtiyacım olacağı için hemen altına türevini alayım, hazırda bekleteyim. F türev x'te bakınız ne oluyor? Eksi 3x kare artı 2ax artı ne oluyor? B oluyor. Şimdi bakın ben bu fonksiyonun sıfırda x eşittir sıfırda şurada türevini alacak olursam, yani f türev sıfırı hesaplayacak olursam arkadaşlar ne elde ediyorum bakın. Şuralar sıfırlanıyor. B'yi elde etmiş oluyorum. Bu B'nin anlamı ne? Bakın bu D doğrusunun nesi bu aynı zamanda? Eğimi. Peki bunu buldum. Peki D doğrusunun eğimini biliyorum. Şöyle yazalım isterseniz onu. Eşittir MD diyelim. D doğrusunun eğimi. Peki bir de ben şimdi bu tanımlamış olduğum fx'e f0'ı koyacak olursam neyi elde ederim? Bakın şurada takip edin. X gördüğüm yere 0 yazıyorum. Burası 0, burası 0, burası 0, bu da 0. Yani ne oluyor? C oluyor. Bu durumda ben D doğrumun denklemini ifade etmek isteyecek olursam y eşittir ne yazmalıyım bakın. Eğimini biliyor muyum? Şöyle bir şey olabilir. Eğimi ve geçtiği bir noktası bilinen doğru denklemi. Eğimi B'ydi. 0'a nereden geçiyordu? C'den geçiyordu. O zaman y eksi c eşittir. Şurada hemen oluşturacağız onu. B çarpı x eksi 0 veya x diyelim kısaca. Y eşittir bx artı c olarak ben ne yapmış oldum bakın. D doğrusunun denklemine de erişmiş oldum. Şimdi yine eksi 3'ten 0'a bir integralleyelim bakalım ne elde edeceğiz. Eksi 3'ten 0'a ne yazmam gerekiyor? Yine d eksi fx demem gerekiyor. Bakın d eksi fx'i uzun uzun çalışacağım şimdi burada. Ne olacak? Eksi 3'ten 0'a şöyle bir şey elde edeceğim. Bx artı c değil mi?
eksi fx, dikkatle yazıyorum onu. Bakın x küp eksi ax kare eksi bx eksi c. Kapatıyorum. Şöyle biraz çekelim kenara, daha rahat gözüksün. Dx. Gördüğünüz gibi şurada ne oldu? Şu bx ile şu gitti. Şu c ile şu gitti. Kala kala elimde şöyle bir integral kaldı arkadaşlar. Eksi 3'ten 0'a ne oldu? X küp eksi ax kare dx. Her şey çok güzel fakat a'yı bulmam gerekiyor değil mi? Şu a değerini bilmediğim sürece benim bu integrali hesaplamam mümkün değil. Peki a'yı nasıl bulacağız? Bakın a'yı şöyle bulacağız arkadaşlar. Şimdi biz bu fonksiyonun eğimini az önce ne olarak bulduk? Burada b olarak bulduk değil mi? Peki eğimi bir de şu şekilde ifade etsem ben. Şurada köşede çalışacağım onu. B eşittir. Ben şimdi bu doğrunun geçtiği iki farklı noktayı biliyorum ya. A ve B noktası. A ve B noktalarını kullanarak iki noktası bilinen doğrunun eğimini bulma yöntemiyle şunu inceleyebilir miyim? F eksi 3 eksi f0 bölü ne olacak? Ordinatlar farkını absisler farkına böleceğim. Şuradan eksi 3b'nin ben f eksi 3'ü getirip şurada yerine yazarsak bakın şöyle bir şey oluyor. Eksi 27 artı 9a değil mi? Eksi 3b artı c herhalde çıkıyor o da. Şöyle biraz daha kenara çekelim rahat gözüksün. Artı c eksi f0. F0 da c'ydi zaten değil mi? Şu c de gidecek. Buradan arkadaşlar gördüğünüz üzere şu eksi 3b'lerden kurtulacağız. C'ler de gidecek. A değerini buradan 9a eşittir 27 dedikten sonra A değerini ne olarak buluyorum ben? 3 olarak buluyorum. Getirin burada x gördüğünüz yere ne olarak yazalım bunu? Bir hata yapmadık değil mi? Şurası eksi 27 idi. Pardon, bakın şöyle eksi 27 önünde artı olacak. Şöyle 9a eşittir eksi 27, a eşittir eksi 3 olacak sevgili arkadaşlar. Yani eksi 3'ten 0'a x küp artı ne diyeceğiz? 3x kare. Zaten az önce de çalıştığımız integral neydi? Bu şekildeydi. Bu integrali aldığımızda sonuç yine değişmeyecek. 27 bölü 4 olarak ne yapmış olacağız? Sonuca ulaşmış olacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça kazanımı bol, gayet güzel ÖSYM standartlarında bir soru. Yine fırsat buldukça bu tip sorular paylaşmaya devam edeceğim. Bu sorulardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açarak hemen haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.